Selamünaleyküm beyler. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve yepyeni bir çekilişle karşınızdayım. Arkadaşlar yine PES Royale çekiliş yapıyoruz. Zaten fotoğrafı ekrana gelir. Şartlar fotoğrafta yer alıyor. YouTube'dan da katılabilirsiniz. Yani bu videodan da katılabilirsiniz. Instagram son postumuzdan da katılabilirsiniz. Şimdi bugün 7x oynayacağız. Yani sırf yani böyle en azından video boş olmasın diye 2-3 el atalım, ondan sonra kapatırız zaten. Yani YouTube ve Instagram'da ayrı ayrı katılabiliyorsunuz. Şansınızı iki taraftan katılarak da arttırabilirsiniz. Orası size kalmış. Şöyle bir de bisket atayım. Zaten burada çok mantıklı oynamanın anlamı yok arkadaşlar. Burada bir çekiyorsun, dondurma atıyorsun. Evet, cellatımız ölüyor. Sonra naneyi yiyoruz. Artık biz de bir atak yapsak mı abi? Bize bir bıraksan da oyunu. Sen habire roket atıyorsun bize ama olmuyor böyle. Al sana zehir atayım şöyle bir. Eleman dayak yiyecek benden şimdi. Bu böyle olmaz hocam. Bu böyle olmaz. Bu adam ne yapıyor harbiden? Bir dondurma atayım. Tamam, atsın o fıçılarını ya. Fıçıyla uğraşamam ben şimdi ya. Fıçıyla mı uğraşacağız anasını satayım? Adamın fıçılarını savunmaya çalışıyoruz anasını satayım. Şöyle şöyle saçma sapan bir şeyler yapıyorum ama ben de ne yaptığımı çok bilmiyorum. Şöyle bir dondurma atayım. Şöyle bir zehir atalım. Yine bir cellat. Yani burada aslında iksir golem oynamak daha mantıklı ama mezarlık desteleri de iş yapıyor. Birkaç kişi oynuyordu. Bayağı sağlam oynuyordu. Dedim deneyelim abicim. 7x PES Royale'inizi tamamlamadıysanız zaten buradan kolay bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Zaten maçların çoğu 3 taç falan bitiyor. Şöyle bir kasırga, boş bir kasırga. Adama biri atıyor ama ne ayak ben çözemedim. Şöyle bir dondurma atayım yine. Bir de zehir atayım. Bayağı vurduk yani, vuruyoruz. Güzel, alın artık beyler. Uzamasın artık. Güzel. Bir maç daha atalım, ondan sonra videoyu yavaş yavaş kapatalım. Evet. Kraliyet mücadelesi 400. Hadi bakayım. Bir de iksir golemiyle oynayalım. At at. At at. Sadece büyü mü oynuyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Adam bir de durdurmayı da başarıyor ya. Garip yani ama. Sadece roket atarak gerçekten bu maçı kazanacak mı bu adam? Bak orada bir fişekçi var, ölmüyor mesela. Ne dingil dingil adamlarla uğraşıyoruz ya. Neyse, video bu kadar yeter arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Dediğim gibi Instagram'dan da buradan da katılabilirsiniz. Şimdiden kazanana hayırlı uğurlu olsun diyorum. Görüşmek dileğiyle, bay bay.